Genital siğil ve genital herpese bitkisel çözüm önerileriniz nelerdir?
Evet, genital siğil, genital herpes günümüzün maalesef en tehlikeli hastalıklarından biri haline geldi.
Hı hı.
Neden için? Avrupa'da, Amerika'da insanlar alafranga
Hı hı.
tuvalet kullanıyor. Türkiye'de de maalesef öyle. Alafranga V C kullanan insanlarda bir önceki kişideki bakteri, virüs, mantarı kapıyor.
Hı hı.
Bu nedenle Amerika'da yüzde elli, Avrupa'da yüzde otuz, Türkiye'de de hızla çoğalıyor. Genital siğil, genital herpes.
Hı hı.
Yani herpes simplex tip iki, genital herpes, virüs sinir kökünde. Beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin içinde bir sinir demeti var. Buna spinal cord denir.
Hı hı.
Bu sinir demetinin içindeki virüse yerleşti, esas merkezi burada, sinir kökünde olduğu için, yani cinsel organın, bayanların ve erkeklerin cinsel organını penisinde ve vajinasında veya bu organın etrafında çıkan siğil veya uçuk nedir? Siğil veya uçuk burada cinsel organ etrafında çıkan önemli değil. Onu yakarsınız, dondurursunuz, çözüm değil.
Hı hı.
Çünkü merkezi sinir kökü, belde.
Hı hı.
Sinir demetin içinde. Oradan her an bağışıklık sistemi zayıf olduğu zaman harekete geçer. Mesela vatandaş bundan yedi sekiz sene önce Süleyman Bey bir turist bayanla, Rus bayanla ilişkiye bulunmuş, hapı yutmuş, mikrop kapmış. Yaktırmış, dondurmuş vesaire vesaire, bir doktora gitmiş, reishi mantarın ekstrakt hapı vermiş, faydası olmamış.
Hı hı.
Öbürüne gitmiş propolis, propolis. Bağırsaktaki faydalı doğal antibiyotik propolis.
Hı hı.
Bağırsaktaki faydalı bakteri de yok ediyor ama. O zaman alerjik hastalıklar, cilt hastalık, panik atak, depresyon, ölüm korkusu gibi hastalıkları tetikliyor.
Hı hı.
Propolis iyi ama faydalı bakteri de iyi diyor. Doğal bir antibiyotik değil. Doğal antibiyotik varken bu riskli olan propolisi kullanılması riskli, çünkü zamanla siroza sebep olabilir.
Hı hı.
Bu beyefendi her şeyi denemiş, hiçbir netice elde edememiş. Bana geldi, dedim ki üç dört ay sabredebilirsen sinir kökündeki virüsü yok ederiz Süleyman Bey.
Hı hı.
Adam evlenemiyor bu hastalıktan dolayı. Evleneceğin kişiyi de bulaştırırım korkusuyla evlenemiyor. Çünkü bayanlarda rahim ağzı kanserine sebep olur.
Hı.
Erkekler de ölü gibi olur, bitkin olur, halsiz olur, dermansız olur, yorgun olur.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmak istemez, yapamaz da zaten.
Evet. Bu vatandaş tam altı hafta kullandıktan sonra çok yoğun şekilde cinsel organında ve civarında uçuklar çıkmış. Ben aradı. Diyor ki ya üç dört tane çıkıyordu, şimdi oldu dokuz on, daha kötü oldum. Virüsü dışarı atıyor. Sinir kökünden attığı zaman takriben iki haftada o kurur.
Hı hı.
Ama kurudu bitti diye bırakmamak lazım. Çünkü sinir kökünde virüs kalırsa yarı ölü, cansız, hastalıklı virüs o tekrar kendini toparlayıp harekete geçebilir.
Hı hı.
Bu nedenle iki ayda iyileşiyorsa kişi en az iki ay daha kullanması gerekir. Yani dört ay minimum. Öyle basit bir şey değil. Panik yok. Devam et, devam et, devam etti. İki hafta sonra kurudu diye aradı tekrar. Panik olmaya gerek kalmamış dedi. İki ay daha kullandı, bitti gitti. Şimdi evlenme hazırlıkları içerisinde.
Hı hı.
Bir de Mehmet Bey bunu e, hanımı efendim Mehmet Bey de başka birinden mikrop kapmış, hanımına bulaştırmış.
Hı hı. Hı hı.
Kadıncağızda efendim iyileşmeyen yaralar, pis kokulu akıntılar, tamamen e, vajina, rahim her tarafı iltihap kaplamış.
Hı hı. Hı hı.
Ne olacak dedi. Panik yok dedik ama eşlerden biri yakalanırsa diğerini de kullanması gerekir. Çünkü biri kullandı ürünleri, iksir, aloe vera jeldir, efendim melisa vesaire kullandı, iyileşti, diğeri kullanmadıysa tekrar birbirine bulaşır.
Hı hı.
Evet. Biraz zaman aldı ama ikisi de iyileşti. Hatta bir tanesi Allah bütün bizim ürünleri kullanırken bütün sinir kökündeki virüsü atmış, kabuk bağlamış, yer olmuş.
Hı hı.
Cep telefonuna çekmiş, bana gönderiyor. Çok kötü oldum. Kötü oldun ne? Dışarı atmış, kabuk bağlamış.
Hı hı.
İyileşti. Dışarı atmasa kötüydü. Panik yok. Altı hafta e, içinde bunları dışarı atar. Ondan sonra kurur. Ondan sonra yok olur gider. Bir daha panik olmana gerek yok.
Hı hı.
Kabuk bağlamış ya böyle sert sert duruyor böyle. Bütün <laughs> fotoğrafları bana göndermiş. Ne yapacağım şimdi?
Hı hı.
Panik yok. Bundan sonra hızlı iyileşiyorsunuz. Evet, genital siğil, genital herpes maalesef çok ağır bir rahatsızlık. Yani kişi mecbur kalmadıkça alafranga tuvalet kullanmamalı. Eski usul alaturka. Alafranga tuvalet kullanıyorsa da ne yapması gerekir? Çok iyi temizlemesi gerekir. Orada sürekli tuvalet temizleyecek değil de tuvalet ikinci. Yani çok dikkat etmesi gerekir. Edirne'den bir hanımefendi beni aradı. Kızı da yanında, doktora gitmişler.
Emine Hanım herhalde ismi. Anne kız kavga yapıyorlar hala. Doktordan gelmişler. Kadın hastalıkları doktoru demiş ki kızınız bir ilişkide bulunmuş, mikrop kapmış.
Hı hı.
Sen nasıl olur da bir ilişkide bulunursun, bakire kızdın da mikrop bulaştırdın. O diyor ben ilişkide bulunmadım. Daha telefonda kavga yap. Hem bana telefon diyor hem kavga yapıyorlar.
Hı hı.
Dedim sakin olun, biz de konu, anlayalım konuyu nedir? Kızı dedi ki ben dedi hiçbir ilişkide bulunmadım dedi. Mikrop kapmışım. Doktor böyle ilişkiden bulaştı dedi. Onun için annem bana dedi kızıyor.
Hı hı.
Ben dedi bir şey yapmadım falan. Dedim ki sadece cinsel ilişkiden bulaşılmaz ki. Tuvaletten de bulaşıyor. Bu başka virüs, bakteri değil. Birçok bakteri ve virüs
Hı hı.
insan vücudunun haricinde yaşayamaz. Ölür ama bu virüs yaşıyor. Ölmüyor. Doktor bunu bilmiyor. Bilmesi lazım. Bilmiyorsa ne yapalım dedim. Ha öyle mi dediler. Sakinleştiler.
Hı hı.
Hamdolsun onları da ne yaptık? İyileştirdik. Yani her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Bunun için en iyi bitki nedir? Melisa. Melisa ile ilgili çok güzel çalışmalar yapılmış. Genital siğil, genital herpese karşı etkisi ispat edilmiş. Ee, Melisa yani oğul otunun ekstraktı her türlü genital siğil, genital herpes, hatta dudak ve civarındaki herpesi dahi, sebep olan herpesi dahi yok eder. Zonaya karşı dahi etkili. <clears throat> Biz bununla da ilgili çok güzel bir çalışma yaptık.